Bu kadar lezzetli bir kek hamuru görmediniz. Kabarmalara doymuyor. Çocuklar o kadar seviyor ki haftada kaç kere yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar. Yapımına geçmek istiyorum. Sadece tek bir püf noktası var. Buna dikkat edin ve kekiniz sizin de bu şekilde mükemmel olsun. 4 yumurta. Akını ayrı bir kaba, sarılarını ayrı bir kabın içerisine aktarıyorum ve sarısını beyazın içine kesinlikle sarısından bulaştırmamaya özen gösterin. 2 su bardağı birer parmak eksik olacak toz şeker. Bir tanesini beyazına, bir tanesini akının üzerine yerleştiriyorum, döküyorum. Ve şimdi yarım çay bardağı ılıktan sıcağa yakın sıcak su. Sırrı burada. Sarısının üzerine döktüm. İlk önce yumurtanın beyazını tamamen köpük ve krema kıvamı alana kadar çırpıyoruz bunu. Yaklaşık bir 5 dakika kadar ben bunu bu şekilde çırptım. Günlerinizde yapabilirsiniz. Hatta doğum günlerinde dahi mükemmel oluyor. Bakın tam bu şekilde yumurta akı dökülmeyecek kıvama geldiyse oldu demektir. Diğer taraftan yumurta sarısı, toz şeker ve sıcak su. Bunları çırpıyorum ve şimdi bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hem o kadar hafif oluyor ki ve kesinlikle de bu ölçülerle ve bu püf noktalarla hazırlarsanız kekiniz kabarır ve asla hamurumsu olmaz. Şimdi bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin. Bu kullanacağımız malzemeleri sarısının içerisine aktarıyoruz ve eleyerek ekleyin arkadaşlar. Bu da önemli bir adım. Ve şimdi 2 su bardağı un var. 2 su bardağı unu da ekliyorum. Kademeli olarak bu şekilde eleye eleye ekliyorum. Ve bundan sonra mikser kullanmıyoruz. Bir çırpıcı ya da çatalla bunu çırpabilirsiniz. Zaten hemen kıvam alıyor kendisi. Bakın tam bu kıvamda olacak. Pürüzsüz ve akışkan bir hamur kıvamına denk getirin. Ve şimdi yumurta beyazını kademeli olarak bunun içerisine ekleyeceğiz. Buradaki önemli adım kesinlikle yumurta beyazını söndürmemek. Hep alttan yukarıya doğru karıştırın. Sarısıyla beyazı bu şekilde tamamen birbirine geçene kadar yavaş yavaş onu ekliyorum ve her eklemede de alttan yukarıya doğru karıştırıyorum.
Tamamını döküyorum. Ben sade bir kek yaptığım için herhangi bir malzeme eklemedim. Bu şekilde tam bu kıvamda olacak arkadaşlar. Puf puf kabarık. Bu kıvamı yakalarsanız kekiniz asla şaşmaz ve puf puf kabarır. Bakın tamamıyla malzemeler birbirine geçti. Şimdi kek kalıbını ben kek kalıbında yapıyorum. Dilerseniz borcam ya da tepsi ne kullanıyorsanız orada yapabilirsiniz. Bunu bu şekilde tepsinizi yağlayın ve kek hamurunu içerisine dökün. Daha önceden ısıtılmış alt üst konumda 175 derece fırında bunu tam 40 dakika pişiriyorum. İlk 30 dakika kesinlikle fırının kapağını açmayın arkadaşlar. Bu da önemli bir püf nokta. Ve şimdi yavaş yavaş kekimiz oluyor. Keki buradan çıkarttıktan sonra hangi tabağın içerisine koyacaksanız onun üzerine ters kapatıp bir nemli bez örtün ve bu şekilde çıkartın. Bakın mükemmel bir hamur elde edildi ve tadı da çok güzel. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Lezzet ve doku testi bu şekilde, gerçekten yemeye doyamayacaksınız. Misafirleriniz ve çocuklarınız bunun hayranı olacaklar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve tarifi sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Altta açıklama bölümünde malzeme listesini sizlere bırakıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.